Bu yıl beşincisi düzenlenen Hollywood Türk Film ve Drama Günleri etkinliği Los Angeles'ta yapıldı. Etkinliğe Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı da katıldı.
Oh, you wanna party? Listen to your body. I want to get naughty. Girl, I really like the way you.
Gecede Türk oyuncular da boy gösterdi. İsmail Demirci, Hande Soral çifti davetteki isimler arasındaydı. Geceye yeşil elbisesiyle şıklık katan Yasemin K. Allen enerjisini ve güzelliğini kırmızı halıya yansıttı.
Girl, I really like the way you.
Los Angeles'taki gecenin şık hanımlarından biri de güzel oyuncu Dilan Çiçek Deniz'di. Gecenin sunuculuğunu yapan isim akıcı İngilizce konuşmasıyla sahnenin hakkını veren Taro Emirtekin oldu.
Dilan Çiçek Deniz, Yasemin K. Allen, Hande Soral, and İsmail Demirci. Enjoy the film, and once again, I welcome you to Hollywood Turkish Film and Drama Days.
Davetliler Los Angeles'taki gecede Türkiye'nin Oscar aday adayı filmi Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri'yi izledi. Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı etkinlik sonrası Türkiye'nin bir gün Oscar hayaline kavuşacağını dile getirdi.
Bizim de sinemamız her geçen gün biraz daha gelişiyor. Çok iyi yönetmenlerimiz, çok iyi hikayelerimiz, çok iyi oyuncularımız var. Bir gün Oscar almamamız için hiçbir sebep yok. Küçük küçük adımlarla ve burada Hollywood'da çok doğru yapılanmalarla, çok doğru kontaklarla hareket etmemiz gerekiyor. Bence olmaması için hiçbir sebep yok.
Hande Soral, Oscar hayalinin uzak olmadığını belirtirken eşi İsmail Demirci de Türk dizilerinin Oscar yolunu açtığını söyledi.
Bence Oscar belki aday adayı filmimizle bile görecek olabiliriz. Bu aslında o kadar bence büyüttüğümüz kadar zor bir şey değil. Cannes'da aldığımız ödüllerimiz var. Bence tabii ki Oscar'dan da ödül alacağız. Çünkü çok iyi oyuncularımız, çok iyi yönetmenlerimiz, çok iyi hikayelerimiz var. Bunları dünyanın her yerinde duyulması ve takdir görmesi çok da zor değil.
Geçen bir arkadaşım burada bir Türk dizisinin afişini gördüğünü söyledi ve çok mutlu olduğunu söyledi Türk bir arkadaşım. Bence bu tür Eventler daha da arttığında, bu tür organizasyonlar daha da arttığında daha bilinir hale geleceğiz. Zaten çok iyi bir noktadayız diziler ve filmler olarak ama çok daha iyisi olabilir çünkü bu konuda gerçekten çok iyiyiz. Umarım bunların sonu olmaz, devam eder, büyüyerek devam eder ve sinemamıza, dizi sektörümüze de büyük bir katkısı olur diye düşünüyorum.
Yasemin Kay Allen Los Angeles'ta bulunmanın keyfini yaşadığını söylerken, Dilan Çiçek Deniz de yıllar önce yaşadığı Amerika'ya geri dönmenin keyfini yaşadığını dile getirdi.
Harika, bu kadar güzel bir Los Angeles akşamında böyle kaliteli bir organizasyonda bu kadar kıymetli, değerli sanatçılarımızla bir arada olmak tabii ki onur edici. Burada olduğum için çok mutluyum, çok da heyecanlıyım.
Ben 12 sene önce bir dönem burada okumuştum. O yüzden bir taraftan eve de geri dönmüş gibi hissediyorum. Her şey çok tanıdık.
Dilan Çiçek Deniz Amerika'nın ardından Paris'e geçti ve bir çekim için kamera karşısına geçti. Televizyon ekranlarının iki güzel oyuncusu Serenay Sarıkaya ve Hazar Ergüçlü yıllar önce Medcezir adlı dizide birlikte rol almıştı.
Evet. Beni mutlu etmek için araştırmış, oyuncakçı dükkanına getirmiş.
Bak sen bir de bizi nasıl bir yere getirdiler diye söyleniyordun numaracı.
Söyleniyor muydun?
Ay ya konu nereden bana geldi canım? Hadi siz elinizi yiyin.
İki başarılı oyuncu bu hafta magazin sayfalarına pişti fotoğraflarıyla yansıdı. Serenay Sarıkaya'nın geçen yıl bir ödül gecesinde giydiği siyah derin dekolteli elbise bu yaz Hazar Ergüçlü'nün üstünde karşımıza çıktı. Serenay Sarıkaya'nın Amerika'daki davette giydiği elbisenin benzerini giyen Hazar Ergüçlü, kıyafeti yılanlı kolyesiyle tamamladı.